La ilahe illallah benim kalemdir. Bunu söyleyen, kaleme girmiş olan azabımdan emin olur. Kelime-i tayyibe, en güzel kelime. Kelime-i tevhid, şirkten kurtulma sözü. Kelime-i İslam, Müslüman eden söz. Kelime-i müniciye, kurtuluş kelimesi ve daha nice isim ve manaları olan, sahibini inkardan ikrara, küfürden İslam'a ve günahlardan temizliğe, kalbi zulmetten nura, yani karanlıktan aydınlığa çıkaran, dille ifade edilenlerin en kolayı, en değerlisi ve de en güzeli olan kelime. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ifadesiyle, bir defa söylenmesine bedel olarak bütün kafirler af edilse değer buyrulan, hakkın ve hakikatin en veciz ifadesi olan La ilahe illallah ve ona Rabbimiz tarafından yakıştırılan Muhammedun Resulullah. İslam dininin temeli, imanın özü, İslam'ın sözü olan bu kelime için çok şeyler yazılır. Yazıldıkça tatlılaşır. Yalnız dil ile değil, kalp ile de söylenmeye başlanır. Bizim maksadımız bu güzel kelimenin faziletine ait geniş malumatı Gün Işığı kitabımızın tafsiline bırakıp sadece Allah kelimesiyle imanımızı tazelemek, bu kelimenin şumulüne giren zat, sıfat ve esma-i ilahi hakkında herkese yetecek kadar malumat vermektir. Çeşitli kitaplardan derlediğimiz bu küçük risale inşallah imanımıza şahit olur. İnsan imanı kadar Müslümandır. Müslüman ise Hak Teâlâ'ya teslim olup nefsine uymayandır. Nefsine uyduğu kadar İslam'ı ve imanı zayıf demektir. Allahü Teala bizi imanı kamil ihsan eylesin. Kendi sevgisi ve Habibinin sevgisiyle yaşatsın ve öldürsün ve dirilsin. Hüsnü hatimiye dualarınızı umarım.